Merhaba arkadaşlar. Bugün çember ve daire konusuna değineceğiz. Kısa ve sade bir anlatımla konuyu kavramaya çalışacağız. Çemberle daire arasındaki farkın ne olduğunu öncelikle bakarsanız, çemberin içi boş, sadece dış çizgisine sahip bir geometrik şekil olarak düşünebilirsiniz. Örnek olarak mesela bir bilezik, bir yüzük çember örnek olabilir. Daire ise yüzey alanının olduğu, yani içinin dolu olduğu bir geometrik cisim. Bunu da mesela yuvarlak bir masa olarak düşünün veya eskilerden kullanılan CD'ler veya bir bozuk para, metal para bu daireye örnek olabilir. Dolayısıyla çember ve daire konusunu işlerken alan bulmalarda ikisi arasındaki farkı daha net göreceğiz. Şimdi çemberin veya dairenin merkezinden, şurada görüldüğü gibi en merkezli, herhangi bir noktasına birleştiren doğru parçasına yarıçap denir. Şurada gösterildiği üzere küçük R harfiyle gösterilir yarıçap. Bir çaptan oluşur. Dolayısıyla o zaman R dediğimiz çap iki tane R'ye eşittir. Veya 2 çarpı R. Bunu büyük harfle de gösteriliyor, büyük R olarak. Pergelle cetvelden alınan ölçü yarıçap ölçüsüdür. Şunun bir cetvel olduğunu, şu da pergelimiz olduğunu düşünürsek, alacağımız her ölçü çizeceğimiz çemberimizin yarıçapına ait olacaktır. Mesela 2 santim uzaklığında pergelimizin bir ucu sıfırda, kalemimizin diğer ucu 2 santimi gösterecek şekilde bu aralıkta aldığımızda ve pergelimizi şu merkez noktasına konarak bir daire çizdiğimizde bize yarıçapı 2 ama çapı 4 santim olan bir çember çizdirmiş olacak. Dolayısıyla dediğim gibi iki tane yarıçap bir tane çapa eşit olmuş oluyor. R artı R eşittir 2R veya büyük R ile gösterilebilir. Yukarıda da anlatmıştım. Örneğin yarıçapı 2 santim olan çemberin çapının 4 santim olduğunu söylemiştik. Az önceki örnekte de bunu gösterdim. Hatırlatmayı yapayım. Yarıçap dediğimiz merkez noktasından başlayıp çemberin herhangi bir noktasına giden doğru parçası her zaman R'yi gösterir. İster buradan alın, ister buradan alın. Hiç fark etmez. Ancak dikkat edin, doğru parçası. Mesela burada bir örnek verilmiş. Şu şekilde giden bir Çizgi yarıçap olur mu? Tabii ki olmaz çünkü doğru parçası olmak zorunda. Dolayısıyla şöyle bir şekilde bulunan çizgiyi yarıçap diyemeyiz. Bunu düz bir hale getirdiğimizde normal yarıçapın belki de iki katı gibi bir mesafe olacaktır. O yüzden doğru parçası. Dolayısıyla onu buradan da, buradan da, buradan da istediğiniz yerden alırsanız da bu yarıçapa eşit olacaktır. Çember ve dairenin çevresi aynı şekilde bulunur. Zaten çevreyi bir cismin etrafı olarak düşünebiliriz. Bütün geometrik cisimler için aynı mantık düşünülebilir. Burada bir çember örneğimiz var. Veya daire olsun, içi de dolu olabilir, fark etmez. Çevrede çember ve dairenin bulunuş şekli değişmiyor arkadaşlar. Örneğin çevre dediğimiz şey aslında etrafı olarak düşünebilirsiniz. Bu bütün geometrik şekillerde böyledir. Mesela şu noktada bir adam olduğunu düşünün ve bunun çevresini bulması için ne yapması lazım? Bu çemberin aynı hizada etrafını tam bir tur atıp tekrar başladığı noktaya gelmesi gerekiyor. İşte bu etrafı dediğimiz şey çevresidir. Mesela burada da bir kare örneği göstermiş. Dört kenarı da birbirine eşit. Bunun çevresini nasıl buluruz dendiğinde şöyle düşünebilirsiniz. Şu köşe noktasında birisinin olduğunu düşünün ve bunun çevresinde yürüdüğünü gördüğünüz gibi etrafına tam bir tur attığında şuradaki A mesafesi kadar, daha sonra buradaki A mesafesi, daha sonra buradaki A mesafesi ve buradaki A mesafesi kadar, yani 4 tane A mesafesi kadar yol kat etmiş olacak. Dolayısıyla 4 tane A, 4 çarpı A şeklinde de gösterirsek 4 tane A'nın toplamı bize bu karenin çevresini verecektir. Dolayısıyla bütün kenarların toplamı. Çemberde veya dairede de aynı şekilde. Tam çizgisel olarak etrafında bir tam tur attığında bu bize çemberin veya dairenin de çevresini verecektir. Önemli bir nokta, çember veya dairenin çevresi bulunurken, ki dairenin alanı için de geçerlidir, pi denilen bir sabit katsayı kullanılır. Buna pi sayısı da diyoruz. Gösterimi gördüğünüz gibi şu şekilde eski Yunanca'dan gelen ilk kelimenin ilk harfidir bu. Çemberin çevre uzunluğuna bölündüğünde pi sayısı elde edilir. Bu pi sayısı nereden geldi diye aklınıza soru gelirse matematiksel olarak bu şekilde geliyormuş. Çemberin çevre uzunluğuna bölümünden elde edilen sayı.
Dolayısıyla pi sayısı çevre ile tamamen ilişkili bir sayıdır. Çember ve daire şeklindeki sorularda özellikle çevre ve alan bulumlarında pi sayısı kullanılmaktadır. Peki bu pi sayısı yaklaşık olarak neye tekabül ediyor derseniz, bu pi sayısı yaklaşık olarak 3.14 olarak kabul ediliyor. Aslında pi sayısı 3.14'ten çok daha uzun. Yani şu virgülden sonra sonsuza kadar giden bir sayı dizilimi var. Fakat matematiksel olarak işlemleri daha kolaylaştırmak için bu pi sayısı 3.14 olarak kabul ediliyor. Genelde matematik sorularında bu pi'nin kaç alınacağını size söyler. 3 de verebiliyor. 3.14 de verebiliyor. Artık hangi değeri verdiyse buna dikkat ederek sonuca ulaşabilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çember ve daire çevresinin Ç eşittir 2 çarpı pi r olduğunu, diğer bir yazımla Ç eşittir B pi çarpı büyük R eşit olduğunu görüyoruz. Buradaki büyük R bu şekilde de bulunur. Bazı sorularda bunu kullanmanız gerekebilir. İki tane R'nin çarpımından geliyor. Biz biliyorduk ki iki tane R, şurada görüldüğü gibi iki tane R büyük R'ye eşittir. Yani iki tane yarıçap bir çapa eşit olmuş oluyor. Bu yüzden bu formül de kullanılabilir. Bunu demiştim, sorularda pi'yi kaç almamız gerektiği verilecektir. Bu 3,14 de olabilir, 3 de olabilir. Şimdi önemli bir nokta, çemberde alan hesabı yapılmaz. Nedenini aslında bir öncekinde anlatmıştım. Neden? Çember dediğimiz geometrik cismin içinin boş olmasından kaynaklanıyor. Oysa ki alan hesapları bir nevi yüzey hesapları diye düşünülebilir. Örneğin bu kağıdı düşünün. Bu kağıdın çevresi gördüğünüz gibi şuradaki dört kenardan oluşuyor. Bu kağıdın iç yüzeyi dolu olduğu için alan hesabı dediğim yer bu dikdörtgen şeklinde kağıdımın tamamen şu yüzeyiyle alakalı. İşte bu yüzey alanı ifade eder. Dolayısıyla biz çemberin alanını hesaplayamayız. Çevresi hesaplanabilir ama fakat dairenin çevresinin hesaplandığı gibi alanı da hesaplanabiliyor. Daire alan formülümüz ise pi çarpı r kare formülüyle bulunmaktadır. Başka bir konuda bahsedebiliriz. Diğer kare, dikdörtgen şeklindeki, burada da gözüktüğü gibi geometrik cisimlerin de yüzeyleri, yani alanlarının hesaplamasının ayrı formülleri var. Buna da ileriki konularda değiniriz.